Bodrum'da düzenlenen Famous Cup yelken yarışları sanat, spor ve magazin camiasından çok sayıda ünlü kişinin katılımıyla başladı.
Bol şans. Gerek yok, birinci geleceğiz.
Bodrum Açık Deniz Yelken Kulübü ve Milta Bodrum Marina'nın Vodafone Red ve HTC'nin katkılarıyla organize ettiği Marina Yat Kulüp tarafından düzenlenen yarışmanın startı Bodrum açıklarında verildi. Yarışmaya sanat, spor ve magazin camiasından Nejat İşler, Mehmet Aslantuğ, Pascal Nouma, Zeynep Beşerler, Sarp Akkaya, Bade İşçil, Engin Altan Düzyatan ve Erkan Can gibi çok sayıda ünlü de katıldı. Yaklaşık 250 kişinin 21 tekneyle katıldığı yarışmanın yarın sona ereceği, sonuçların da yarın akşam saatlerinde açıklanacağı bildirildi.
Sağda kırmızı şapkalı.
Mehmet Aslantuğ gazetecilere yaptığı açıklamada uzun kıyılara sahip Türkiye'de denizciliğin geliştirilmesi gerektiğini söyledi. Kendisinin de belirli aralıklarla yelken yarışlarına katıldığını anlatan Aslantuğ, 25 yıldır denizlerde mutluyum. Famous Cup yelken yarışları da çok önemli bir organizasyon. Burada önemli olan birlikte olmak ve yarışmak dedi.
Birazdan denize atlayacağım.
Erkan Can ise yelken yarışlarına katılmak ve dinlenmek için Bodrum'a geldiğini söyledi.
Böyle bir iki gün bir havamızı değiştirip sonra tekrar çalışmalara devam edeceğiz.
Yelken sporuyla ilgileniyor muydunuz?
Severim tabii. Severim yelken. Yani iyi bir denizci olmak çok zor. Yani hani bunu spor bakma şimdi biz öyle yani esası iyi bir denizci olmak. Eğer bu işe merak salanlar varsa önce sıfırdan optimistten başlayacaklar. Sonra dünyayı dolaşsınlar. Ne güzel.
Marina Yat Kulüp'te yarın düzenlenecek ve sunuculuğunu Metin Uca'nın yapacağı yarışmanın ödül töreninde ise Fatih Erkoç ve Zafer Çebi Orkestrası konser verecek.
Bak.